في أكتر من هيك وجع؟ الوجع مرئي باين على
İşgalci İsrail zindanlarındaki Kudüslü kadın esir İsra Ceabis. on bir on iki bin on beş tarihinde Ez-Zaim beldesine paralel caddede arabasını sürerken arabada yangın çıktı. İşgalci İsrail güçleri onu kurtarmak yerine vücudunun her tarafında şiddetli yanıklar oluşuncaya kadar onu öylece bıraktılar. Daha sonra ise saldırı girişiminde bulunduğu suçlamasıyla gözaltına aldılar. Hakkında on bir yıl hapis cezası hükmü verildi. otuz altı yaşındaki İsra Ceabis evli ve bir çocuk annesi. Şu an Damon hapishanesinde tutuluyor. Vücudundaki yara ve yanıklar sebebiyle çok sıkıntı çekiyor ve acilen ameliyat edilmesi gerekiyor.
فيش إصابة
تاخدي علاج إسراء؟
ولا علاج، ما فيش مبرر لوجودي أنا هون.